Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Galatasaray Sivasspor maçını izleyeceğiz. Tepki vereceğiz. Umarım Sivas puan alır. Ya çok zor bir ihtimalle ben Galatasaray'ın yine 2-3 farkla kazanacağını tahmin ediyorum. Ama İnşallah puan kaybeder. Bakalım ne olacak, hadi. Barış'la geliyor Galatasaray. Allah'tan çok kötü çevirdi. Allah'tan çok kötü çevirdi.
Tekrar Torreira. Şimdi Kerem Demirbay. Dört oyuncuyla geldi Galatasaray. Barış Alper'e.
Ya Barış yapma lan, eyvah yediler. Yediler ya, Sivas yedi ya. Ziyech attı. Abi o pasta o zaten o kadar belliydi ki. Barış Alper kaleye vurdu diye düşündüm. İçeri çevirdi, gol oldu ya.
Ceza sahasına doğru. Rey Manaj topu aldı çapraz.
Hadi lan Manaj.
Derrick önden döndü.
Derrick Köhn ya. Niye kapatıyorsun be kardeşim?
Sahası içinden dışından her yerden çok etkili. Rey Manaj. Victor Nelsson. Koyta hareketlendi.
Hadi lan Koita.
Fode Koita. Manaj içeride. Koita.
Çıkar. Şut.
İbrahim top istedi. Galatasaray savunması kapandı. Haris Haris'is içeriye doğru.
O nasıl şut ya? O öyle pas mı şut mu ne yaptı böyle değil. Haris Haris misin nesin?
Ekranlarınızda gelen Haris Harisis. Kaleye dönük pasını verdi. Torreira.
Yiyecekler, ikiyi yiyecekler ya, niyetine girdiler. Arkadan basmışsın Uğur. Neye itirazını ediyorsan? Mertens normalde kendini atar ama burada harbiden arkadan basmış yani. Net sarı. Bir de buna itiraz ediyor.
Torreira. Arasından pas geldi. İbrahim topu aldı.
Hadi lan Manaj.
Sahasında çaprazda. Uğur kale sahasına doğru.
Uğur'muş ya. Lan offside'miş zaten pozisyon. Manaj sandım ya.
Ceza sahası içinde çimleri dövüyor bu arada. Yardımcı hakemin de bayrağı havada. Mertens'ten sol kanada. Derrick Köhn.
Kesin gol gelecek he.
Karşısında.
Bak şu dakikalarda Galatasaray gol atacak.
Şimdi pasını çıkardı.
Gol oldu. 2 attı Galatasaray. Abi hissettim ya.
38. dakika. Mertens'in golü.
Şu gol sevincini de hiç sevmiyorum ya. Ne saçma salak.
İçinde Manaj karambol var. Devam ediyor atak.
Şut!
Manaj vurdu.
Muslera ya. Muslera da kaldı ya.
45 artı 2. dakika. Arda kardeşler.
İlk yarı bitti. Yani ben 2 hatta 3 olur demiştim ama ikinci yarı belki 3-4 olacak gibi bir maç. Bakalım ikinci yarı ne olacak. İkinci yarı başladı. Ulan çok hızlı başladı. Daha kayda girdik. Mertens şut çekti. Ne ara çekti anlamadım. Allah'tan gol olmadı da. Olsan gerçi 3 olurdu. Neyse. Bakalım. Bu arada harbi Galatasaray iyi oynuyor. Ben bir Fenerli olarak tebrik etmek istiyorum. Neyi tebrik etmek istiyorum? Bu oyunu, bu baskılı oyunu Galatasaray helal olsun. Rakip kim olursa olsun onu oynamaya çalışıyorlar ve oynuyorlar da. İşte Barış Alper gibi bir faktör de var tabi.
Abi her yerde kal.
Oo, gol oldu. Sivas attı lan. Tam kahve geldi, gol oldu. Getir getir getir. Sivas 2-1 yaptı. Oğlum Sivas gol atamaz diyordum, gol attılar lan.
Ben geldim ya.
Yapmayayım dedim. Oğlum Sivas gol attı la, bir dakika nasıl oldu? Ana Torreira mı bırakmış lan onu? Nelson mu? Ana Nelson niye böyle yapmış? Ha, Nelson bana çarpıp gol olmasın demiş. O arada Sivaslı oyuncu girmiş araya. Gol arkadaşlar 2-1. Ulan Sivas gol atamaz diyordum. Duran toptan attı, 2-1 oldu lan. 54 55. dakika. Hay Icardi ama hay ya. Mertens'e bak ya, bir gol bir asist. 30 küsür yaşında şu, 35 yaşında şu Mertens. Harbi skor tutturacağım bu gidişle. Tabi gol olmazsa, Sivas atmazsa. Galatasaray atarsa yine tutturuyorum. 3-1 4-1 demiştim.
Aşkın olayım şarkısını devam ettiriyor tribünler.
Ah, 4 olacak herhalde. Harbi 4 olacak herhalde. Ne yapıyorsunuz ya? Vurdurma. Onunu satayım. Lan Ziya ne yaptın lan? Lan ne yaptın lan? Oğlum daha 64 ve 4-1 oldu. Tamam benim skor yine tutuyor da. Hadi benim skoru et. Ulan bunlar 5-6'ya gider lan. Diyecek hiçbir şey yok. Keşke bari Sivas atmasaydı, 2-0'da kalsaydı. Avaraj daha arttı şimdi adamlar. Gerçi 3 oldu işte. 4 attılar, 1 yediler, 3 avaraj şu an. Vay arkadaş ya. Atın abi, 5'i de atın. 5'i de atın. Hadi lan Manay. Manay. Manay 4-2 yaptı lan. Oğlum nasıl bir maç oluyor lan? 4-2 oldu ya, Sivas attı. Ya dönmez maç da. Çok güzel goller var lan maçta.
İşte izliyoruz. Manay.
Lan offside mı lan? Lan offside olabilir ya. Bilmiyorum. Bir çizgi çeksinler de bilmiyorum.
Muslera'yla karşı karşıya. Abdülkerim dokunamadı. Rey Manaj'ın vuruşu.
Çok aradayım ya. Offside olabilir, olmayabilir. Offside. Zaten 4-2 olsa ne ya? Ben niye üzülüyorsam <laughs> 4-2 olsa ne, sanki maç beraber olacaktı.
Barış Alper pasını verdi.
Ya arkadaş yeter da. 5 oldu. Adam 2 gol bir asist yaptı ya. Icardi'nin pası. Abi bunlar ne yapıyor ya? Vitesi 10'a mı attınız? Ne yapıyorsunuz ya? Bayır aşağı 180'le gidiyorlar. Bu ne abi?
Yine sağ kanada. Yine Barış'a. Barış yine
Oha tren ya. Tren lan lan kaleci lan. 6 oldu. Al, kaleciye faul mü verdi? Lan Icardi 6'ya attı, kaleciye faul verdi. Barış Alper bir uzadı sağdan. Lan bu nasıl bir hızlı, sen nasılsın ya? Bakayım faul var mı? Hiçbir şey yok. Net gol. Hiçbir şey yok. Icardi hiç kaleciye vur dokunmamış bile. Hiçbir şey yok hiç. Net gol. Bakayım bir daha. Hiç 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 kalecinin eline dokunmuyor bile. Hiç gol bu, net gol. Net gol.
Hakim Ziyech gösterildi. Galatasaraylı futbolcuların
Belki top kontrolündeyken mi diye düşündüyse onu bilmiyorum ama çünkü topa dokunuyor. Kaleci topa temas ederken Icardi dokunuyor.
Carlos
Yani tartışılır bir gol ama bence gol. Vermedi golü. İlginç. Ama işte o şeyi düşündüler herhalde. Kalecinin kontrolüne geçtikten sonra topa dokundu diye düşündüler. Bence. Çünkü başka türlü mantığı yok. Barış böyle yaptı. Vursaydım ya dedi. <laughs> Yere düştükten sonra. Faulle.
Barış Alper Yılmaz'ın pozisyon ekranlarınızda.
Niye vurmadı harbi?
Hem top istedi.
Bu maçta fark oldu. Anasını satayım. Gitti ya. Ya zaten şampiyon olamayacak Fener de benim düşüncem. Tuttuğum takım şampiyon olamıyor. Ne diyeyim abi? Ne yapayım abi? Ne diyeyim artık ya? Ne yapayım yani?
Söyledi Fernando Muslera. O da Okan Buruk'un yanına geldi. Kerem pasını verdi. Icardi
Ah şimdi attı. Kerem Icardi işbirliği abi. Adamın golünü iptal ediyorlar, adam bir daha atıyor. İptal ediyor. <laughs> Ya çok iyi gol de biraz da şans yani ya. Yani onca kişinin arasından geçmesi bak, oraya koşması, vurması muazzam bir şey. Zaten forvet yani hiçbir lafım yoktu Icardi'ye. Biraz daha futbol şansı da olacak abi.
Kerem'in pası.
Lan 7 mi olacak lan?
Tete vuruyor yandan dışarıya.
Bir zahmet de olmasın oğlum no. Ya baraj kastılar ya. Ve son düdük geldi. 6-1 yendi Galatasaray. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum yani. Ne diyeyim şu skora?
6-1 mağlubiyet.
Ne diyeyim?
Paris Amiens'de.
Abone olup bildirimleri açın. Like atın arkadaşlar. Ne diyecek bir şey de bırakmadılar ki şu maça ya.